Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size buz diyarı çıkartma taktiğini göstereceğim. Ben denedim ve iki kez çıktı. İlk olarak klasik sandığa geliyoruz. Sonra aşağıya inip buz diyarına tıklıyoruz. Hemen sonra azami seviyeye tıklıyoruz. Sonra vuruş efekti. Sonra yağma sandığı. Sonra ölüm duyurusuna tıkla. Buz diyarının yanındaki akemeye tıkla. Sonra kübiyeze tıkla, sonra Scarlet'e tıkla. Ve hemen tekrar buz diyarına tıkla ve 3 kez azami seviyeye tıkla. Sonra 10 defa Scarlet'e tıkla ve hemen buz diyarına tıkla, sonra kuşan ve tekli aç.